Merhabalar. Bugün koronavirüs döneminde üniversite sınavlarının yapılacak olması ile ilgili konuşacağız. Maalesef birbirimizden uzak durmamız gereken, dikkatli olmamız gereken, kiminle görüştüğümüz konusunda düşünmemiz gereken bu dönemde rastgele insanların küçük bir alana tıkıştırılacak olması bence kötü bir fikir olsa da birkaç gün içerisinde yaşayacağımız şey bu. Ve salgın hastalığı yok etmek, sınavın tarihini değiştirmek, çevremizdeki insanların daha dikkatli olmasını sağlamak gibi bir opsiyonumuz olmadığına göre de yapabileceğimiz tek şey maksimum önlemimizi almak ve kendimizi mental olarak da bu duruma maksimum hazırlamak. Sınav stresi başlı başına çok zor bir şey değilmiş gibi, üniversite sınavına hazırlanma süreci yeterince zor bir şey değilmiş gibi bir de bunun yanında bir salgın hastalık korkusu hakim olacak öğrencilerin zihninde. Sadece gelecek kaygısı değil, yaşam kaygısı olacak. Hastalanma veya ailesini hasta etme korkusu olacak. Sınıfında bulunan rastgele kişilerden, dikkatsiz birinden bulaşabilecek bir hastalık ihtimali olacak. Bunun gerginliği olacak. Üniversite sınavına gireceklerin çok büyük bir çoğunluğu genç olsa da ve büyük ihtimal güvenli kategoride diyebileceğimiz e, sağlıkta olsalar da solunum problemi olanlar, ailesinde yaşlılar olanlar, e, henüz ortaya çıkmamış bir hastalığı olabilecek kişiler gibi gerçekten endişelenilebilecek durumlar mevcut. Ama dediğim gibi bu konuda yapabilecek bir şey yok. Sizin kontrol edebildiğiniz faktörler bunlar değil. Sizin kontrol edebildiğiniz tek faktör bu duruma karşı olan yaklaşımınız ve duruşunuz. Stres seviyesinin zaten belirleyici bir faktör olduğu, sakinliğin belirleyici bir faktör olduğu üniversite sınavında koronavirüs korkusu sebebiyle bu faktör belki daha da öne çıkacak. Sınavda biri öksürdüğünde dikkatiniz dağılacak. Lan acaba korona mı diyeceksiniz, aklınız bulanacak. Buna karşı hazırlıklı olmanız lazım. Ne kadar hazır, mental olarak bu duruma ne kadar kendinizi alıştırmış halde sınava girerseniz o kadar avantajlı olacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi siz salgın hastalığa karşı, sınavın tarihine karşı, sınava gireceğiniz insanlar hakkında bir şey yapamazsınız. Sizin yapabileceğiniz şey maskenizi takmak, siperliğinizi takmak, aklınızı önünüzdeki objektife odaklamak. Şunu kabullenmeniz lazım. Zaten bozuk ve çarpık bir üniversite sisteminin bir de salgın hastalık dönemine denk geleceği kadar şanssız bir nesildesiniz. Hayatta her zaman adaletsizlikler, şanssızlıklar, talihsizlikler, kötü şeyler sizi bulacak. Sizin değiştirebileceğiniz şey bunlar değil. Sizin değiştirebileceğiniz şey bunlara karşı olan yaklaşımınız. Diğer insanlar ay ne kadar şanssızım, salgın hastalığa denk geldim, zaten stresliydim, ya korona olursam, ya işte biri öksürür de dikkatim dağılırsa derken, hayıflanırken, keşke sınavın tarihi değişse falan diye umarken siz birkaç gün sonra gelecek olan o gerçeğe hazırlıklı olursanız tamam, hepimiz gerginiz, hepimiz korkuyoruz, ben daha az korkar ve daha az gerilirsem onlardan bir adım öne geçebilirim derseniz şansınız daha yüksek olacaktır.
Ki bu üniversite sınavı gerginliğinden de biraz bahsetmek istiyorum. Eğitim sisteminin, hatta sistem bile demeyeceğim, eğitim sektörünün geldiği nokta hepimizi ve ailelerimizi üniversitenin kaderimiz olduğuna inandırmak üzerine kurulu. Sanki seçtiğiniz üniversite ve bölüm tüm hayatınızı kontrol edecekmiş şeklinde bir algı ve bir reklam çabası mevcut, yıllardır var. Ben de bu sistemden gelmeyeyim ve e, kesinlikle böyle değil. Buna kendi üzerimden örnek vermek istiyorum. Ben bir yazılım mühendisiyim ve e-spor sunuculuğu yapıyorum. Gerçekten yaptığım şeyin hiçbir alakası yok. Bölümümden başka bir arkadaşım e, bir firmaya danışmanlık yapıyor. Başka bir arkadaşım, bakın şaka yapmıyorum, iç çamaşırı satıyor. Dükkanları var, kendi markasını oluşturdu. Evlendi, keyfi yerinde, parasını kazanıyor, yaptığı işi seviyor, güzel bir markası var dediğim gibi ve bu şekilde ilerliyor. Üçümüz de mühendisiz. Sizin hayatınızı ve mesleğinizi belirleyecek olan şey hangi bölüme girdiğiniz değil, üniversite yıllarınız süresince ne yaptığınız. En iyi üniversiteye girip dört yıl boyunca yatan adamdan hiçbir şey olmayacakken en kötü üniversiteye girip dört yıl boyunca yabancı dili öğrenecek, kendini geliştirecek, bağlantılar oluşturacak, projelerde uğraşacak bir insan daha önde olacaktır. O kişi bir şeyleri başaracaktır. Tabii bunu farklı bölümler için söylüyorum. Yani atıyorum tıp, eczacılık, veterinerlik gibi böyle gerçekten çok net teknik ve diploma gerektiren bölümlerden bahsetmiyorum. Siz istediğiniz kadar oturup anatomi çalışın, sosyolojiden çıkarak doktor olamazsınız bildiğim kadarıyla ama e, çoğunluğu kapsayan bir şeyden bahsediyorum. Ülkede o kadar çok mühendislik bölümü, o kadar çok mühendis var ki gerçekten anlamsız bir noktaya evrildik. Bu kadar mühendise bizim ülkemizin ihtiyacı yok ve e, çok geniş bir alana yayılmış olduğu için eğitimin kalitesi de muazzam düştü zaten. Çok fazla mühendis var ve bu mühendisler zaten mühendis değiller. İnsanlık tarihinin hiçbir döneminde işe atılma yaşı bu kadar uzamamıştı gerçekten. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans bilmem ne hebede hubudu derken gerçekten bazılarının iddialarına göre eğitim sektörünün geldiği nokta tamamen işsizlik arasında bir bariyer oluşturmak özünde. Bir vakit geçirtmek, ekonomik bir döngü sağlamak ama işin bu siyasi, felsefi ve sistemsel kısmına şu an girmeyelim. Tüm bu söylediklerim demek değil ki üniversite sınavı önemsiz veya siz elinizden gelen en iyisini yapmamalısınız. Elinizden gelen en iyisini yapmalısınız. Çünkü her ne kadar ana belirleyici faktör üniversite yıllarınızı nasıl geçirdiğiniz olsa da o üniversitenin imkanları ve çevrenizdeki insanların kalitesi de çok önemli. Sizin sosyal yaşantınız için, gelecek bağlantılarınız için, yurt dışı bağlantılarınız için, bir proje yapmak istediğinizde bulabileceğiniz destek için, laboratuvar imkanlarınız için vesaire. Ben mesela Bahçeşehir Üniversitesi'nde okudum ve ilk mobil oyunumuzu yaptığımız süreçte üniversitemden çok iyi destek aldım. Bu kadar teknik altyapısı olmayan ve teknolojiye bu kadar meraklı, günümüz koşullarını bu kadar takip edebilen bir üniversite olmasaydı bu, ben bu desteği bulamazdım ve belki bu ilk oyunumuzu yapamazdım.
Dolayısıyla gerçekten önem verin üniversite sınavına ama bunun dünyanın sonu olmadığını, kaderinizi zincirlemediğini, e, sizin mesleğinizi çiviyle taşa yazmadığını bilin. Elinizden gelenin en iyisini yapın ama çaresizlik ve umutsuzluk çukuruna düşmeyin. Bakın bilgi çağındayız, internet çağındayız, bilişim çağındayız. Çok net söylüyorum. Siz dört yılınızı ayırıp ben bir şeyi öğreneceğim deyip internetin karşısına geçtiğinizde Türkiye'deki üniversitelerin yüzde doksan beşini size katabileceğinden daha fazlasını kendinize katarsınız. Bunu çok net iddia ediyorum. Yakın zamandaki üniversite mezunları da isterlerse görüşlerini paylaşabilirler bu konuda yorumlarda. Artık internetten edinemeyeceğiniz bir bilgi yok. Gerçekten dediğim gibi böyle tıp falan gibi aşırı e, spesifik, çok hardcore bölümler haricinde bütün bölümlerdeki bilgilerin çok büyük bir kısmı erişebileceğiniz halde şu an dünyada zaten. Üniversitenin geldiğimiz noktada bence ama ana amacı insanları ne öğrenecekleri konusunda yönlendirmek ve sosyal bir çevre sağlamak ve kenarda bir iki tane danışman ile konuyu bilen insanın olması. Başka bir şey değil. Dolayısıyla dediğim gibi endişelendiğinizi biliyorum. Yanlış bir karar olduğunu düşündüğünüzü biliyorum üniversite sınavlarının böyle bir dönemde yapılacak olmasının. Bence de öyle. Bakın ben sağlık uzmanı veya böyle salgın hastalıklardan anlayan bir bilim insanı falan değilim. Ben sadece mantığını kullanan sağduyulu bir vatandaşım ve mantığım bana diyor ki ben üç aydır evden çıkmıyorum. Televizyonlarda her yerde bas bas bağırıyorlar birbirinizden uzak durun, maske takın, dikkatli olun vesaire diye. Bu salgın hastalığı durdurmaya, yavaşlatmaya çalışıyoruz ve şimdi öğrencileri alıp odalara tıkıyoruz, rastgele öğrencileri. Ben bu aksiyonu hiçbir eğitim sistemi, sektörü, mantığına oturtamıyorum şahsen. Ama olacak olan şey bu. Ve bunu değiştiremiyoruz. Dolayısıyla yapabileceğimiz şey sağlam durmak, mentalimizi hazırlamak ve odaklı şekilde sınava girmek. Önünüzde hala birkaç gün var. Hedefinize odaklanın, kafanızı toparlayın. Son bir iki eksik kaldığınız yere artık çalışıyorsanız çalışın. O çalışma stratejilerini son birkaç gün dinlenme, o muhabbetleri hatırlamıyorum, bilmiyorum. on sene geçti ben üniversite sınavına gireli. Ee, size uygun olan neyse yapın. Ciddi bir sağlık sorununuz varsa elbette bu sene sınava girmemeyi falan düşünüyor olabilirsiniz. Veya o kişiler için belki özel bir sistem falan hazırlanmıştır. Gerçekten o kadar detaylı bilgim maalesef yok. Dolayısıyla o konuda konuşmayacağım. Ama standart bir öğrenci için söyleyeceğim şeyler bu şekilde. Gerçekten işin gelecek kaygısı tarafından çok korkmayın.
Sınavı ertelemeyi düşünüyorsanız önümüzdeki sene koronanın bitmiş ya da bitmemiş olacağına dair herhangi bir şey yok. Bunu da iyice düşünün. Korona olmadan önce de bu sistem bozuktu. Ben üniversite sınavlarına girerken de bozuktu. Hala bozuk. Ee, bu sistemin düzelmesi için güzel adımlar atacak olan kişiler de inşallah gelecekte sizlersiniz. Ee, güzel üniversitelerinize ve bölümlerinize yerleştikten sonra doğru kararlarla düzgün bir sistemle ilerleyeceğimiz bir gelecekte de görüşmek dileğiyle. Hepinize üniversite sınavında bol şans diliyorum. Maskenizi takın, insanlarla aranıza mesafeli koyun. Elinizden gelen önlemi siz alın, gerisi hayat, şans.